Vallahi Kara Kartal bu sene kesin şampiyon Dünür amca diyeyim size.
Ha.
Siz başka takımı tutuyorsunuz galiba.
Ankara Gücü.
E tabii. Memleket takımı sonuçta. Doğru.
Ama şimdi Ankara takımı deyince de Gençler Birliği'dir ya.
Değil mi?
Değil mi? Yani renkleri asil bir kere.
Ne münasebet.
Hayır yani üç büyüklere kafa tutuyor ya, başa başa oynuyorlar o açıdan yani.
Yani illa başarılı olması mı lazım bir takımı tutmak için? Adam dediğin takımı küme düşse bile gider sıraya girer, bilet alır, yaz kış demeden deplasmana gider, takımını destekler.
Doğru, Yani,
Doğru. Çok doğru.
Tabii tabii zaten en önemlisi deplasman.